Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte TikTok'taki Lana teorilerine bakıp en doğru teori hangisi onu bulmaya çalışacağız. Like atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde videomuz başlıyor. Evet, Lana'nın teorisi. Her şeyin başı Lana'nın ağlaması. Gerçekten gözyaşı var bu arada. Sonra günlüğüne yazdığı ve beni bul dediği şeyler. Evet. Ardından böyle garip garip yerlere giriyor. Şu hale bakın. Bizim bulduğumuz aslında Lana bu muydu acaba ya? En sonki videoda Lana'yı bulduk ya. Yoksa Lana'nın hayaleti miydi o bilmiyorum hiçbir şekilde. Şimdi buradaki bu günlüğünü hiçbir şekilde görmemiştik. Bu günlüğü okumak istiyorum. Sevgili günlük, buradan nefret ediyorum. Son 5 yıldır burada çalışıyorum. 7/24. Hiç ara yok ve hiç kimse bana saygı duymuyor. Ya da adımı bilmiyor. Bana sadece tırnak kadını diyorlar ya da tırnakçı kız. Ama ben bundan çok daha fazlasıyım. Benim adım Lana ama kimse bana bu şekilde hitap etmiyor. Ve buradan nefret ediyorum. Bir gün kaçacağım ama umarım ki çok geç olmaz. Ne olduğunu anlamıyorlar. Ben sadece tırnak kadını değilim. Ben bir insanım ve gözyaşlarımı içimde tutmaktan bıktım. Tüm o ücretsiz tırnak hizmetlerinden faydalanan insanlardan intikam alacağım ama Lana bizden intikam alma ya. Ben seviyordum seni ya. Valla. Ve onların beklemediği anda geri döneceğim. Mutlu olduğum zamanlardaki halim bu korkunç tırnak stüdyosunu yakacağım mı? Hayır. Şimdi bir sürü teori var. Aslında buradan hangisi doğru onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Lana'nın yazdığı günlüğü ben görmemiştim. Aslında o find me, beni bul dediği kod. Kodu bir yere yazmışlar ve buradan bir şey çıkmış. Hadi bakalım neymiş. Beni dinliyorlar mı? Lütfen bana onların dinlemediğini söyleyin. Artık güvende değilim. O masada oturan kişi gerçek Lana değil. Ben gerçek Lana'yım. Beni duyuyor musunuz? Ben gerçek Lana'yım. Eğer bana bir kez olsun teşekkür ederim deseydiniz veya gülümseyerek baksaydınız bunların hiçbiri yaşanmazdı. Olacaklar için pişmanlık duyduğumu söyleyemem. Bu defile işi tamamen kötü. Herkes bunun kötü olduğunu biliyor. Ben de sıradan hayatımdan koparıldım. Zorla çalıştırıldım. İnsanların tırnaklarını boyarken her gün bu korkunç kokuları ve asetonu soluyorum. Bir gün intikamımı alacağım. Evet. Belki de bu bir komplodur. Yani Lana'nın kaçırılmasına belki başkaları müsaade etmiştir ama bunu Lana'nın ağzıyla yazmıştır. Ya da gerçekten de Lana herkesten nefret ediyor ve kaçıp gitti. Ya da kaçıp gidemeden öldürüldü mü? Veya oyunun içinde bir yerlerde mi? Bu soruların cevabını bulacağız arkadaşlar. <laughs> Evet. Böyle bir şey. Böyle bir piksel çıkmış ve bu pikseli büyüttüğünüz zaman böyle bir şey ortaya çıkmış. Yani Lana'nın ikizi Lana'yı kaçırmış. Böyle bir olay var ve kanlı falan bir şeyler var. Lana'nın yeni başlangıcı diyor. Böyle bir mektup bırakmış Lana. İstifa mektubu. Buradan nefret ediyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek ve babamın modellik ajansında çalışmak için istifa ediyorum. Saygılarımla Lana XX.
Öptüm diyor. Şimdi Lana harbiden istifa etti mi acaba? Yoksa hala oyun içinde bir yerlerde mi? Evet, bu bulduğum ilk teoriydi arkadaşlar. Diğerine geçiyoruz. Lana'ya karşı yapılan bazı editleri görüyoruz şu an. Evet, her şey ağlamakla başladı diyor. Sonra find me yazdığı bazı küçük notlar. Ardından bir tane profil var. Bu profile girdik hep birlikte. Forest. Lana does nail yazınca kullanıcı adına Roblox'un böyle bir Forest'a girdik. Evet. Ama artık oraya girilmiyor mu? Evet, yine günlüğünü paylaşmışlar. Burada da intikamını yazmışlar. Yine aynı şekilde Lana'nın ateşi veriyor. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar. Secret Room diyor. Bunu daha önceden görmüştük, orada canavarlı olan bir şey. Evet. Peki burada Lana'nın ne işi var? Evet, burada ise Lana'ya karşı bir teori var arkadaşlar. Lana'nın gerçek olmadığını, peki ya sahte Lana'nın yaşadığı yer orasıysa? Veya haritada mı? Sahte Lana canavarları izliyor mu? Saldırmaya hazır mı? Yoksa sonra geri dönmeye çalışan Lana mı? Evet. Lana Lore hakkında bir teorisi var bu ablanın. Başka teorileriniz varsa bana söyleyin diyor. Şunu hatırlarsanız ilk girdiğimiz yer, evet, erkek kıyafet dolabından girdiğimiz bir yer vardı ve orada bir anahtar vardı. Bu anahtar acaba neyin anahtarı? O girdiğimiz bu portalı bir daha girememiştik. Ben bir sonraki videoda tekrar bunu deneyeceğim. Bakalım girebiliyor muyuz? Çünkü orada Lana yazmıyordu. Yani bu fake bir video mu onu bilmiyorum. Ama orada Lana'nın yazmadığına eminim. Acaba o anahtar Lana'nın kafesinin anahtarı mı? Ne diyorsunuz? Şimdi burada da 5 farklı Lana teorisi varmış. İlki şöyle bir şey. Birinin onu kaçırdığı veya onun klonlarının yaptığı bir teori var. Bu bana mantıklı geliyor çünkü oyunu oynarken bir sürü Lana portresi görüyoruz her tarafta. Hatta oyunun ilk başlarındayken direkt podyumun içinde vardı orada. Orada saklanıyordu. O zaman Lana'nın ben varlığından bile haberdar değildim. O derece doğru etkisiz bir elemandı. Düşününce aslında Lana bizden intikam alıyor olabilir arkadaşlar. Diğer bir teori ise canavarın Lana'yı yediği ve aslında onun klonunun orada yaşadığı olabilir. Üçüncü teori ise Lana'nın öldüğü ama o tırnak kadının, yani bizim gördüğümüz Lana'nın aslında bir hayalet olduğu. Bu da olabilir. Dördüncü teori ise şu. Lana insanların onunla daha fazla ilgilenmesi için kendi kayboluşunu uydurdu. Evet, bu teori de olabilir arkadaşlar bu arada. Çünkü yazdığı mektupta bundan bayağı yakınıyor. Yani beni görmeseydiniz bir kez teşekkür edin deseydiniz veya suratıma gülümseseydiniz ben daha mutlu olabilirdim diyor. Acaba hangi teoriler doğru? Beşinci teori ise şu. Yeni tırnakçı Lina'mız var ya bizim. Lina'nın işi istediği için onu kaçırdığı bir varsayım var. Acaba bu teorilerden hangisi doğru? Bunu hep birlikte bulacağız. Umarım buluruz. Gerçekten geceleri uykumu girmiyor bu teorileri bulamadığım için. Bu TikTok videosu neyle alakalı? Sonunu izle diyor. Lana Does Nail. Evet, böyle bir Roblox kanalı var biliyorsunuz. Onun kurduğu bir oyun var. Bu oyunda en son Lana'yı bulmuştuk. Şimdi bunun update'i 2024 yılında, evet 1.9. Okey. 1 Eylül'de olmuş update'i. Ardından kocaman bir koridor açılıyor ve bayağı korkunç bir yer. Aa bak, ben mesela 1 Eylül'de buna girmediğim için ben böyle odalara giremedim. Nasıl? Böyle bir oda gerçekten var mı ya? Bu nasıl bir portal? Belki de o ilk girdiğimiz portal buraya açılıyordu. Ama biz oraya girememiştik. Duvarlarda bakın bir sürü şeyler var. Lana'nın yatağı falan var. Lana'nın mezarı var ya. Şamber. İnanamıyorum. Al işte. Buradaki canavar. Bir dakika, bu canavar çok tanıdık. Aa, bu gizli. Evet, bu canavar. Ya abi inanamıyorum. Ve burada Senli Gens Galeri. Aa, tamam, o zaman bir sonraki videoda bu canavara giriyoruz. Bu canavarın kurduğu odaya gireceğiz arkadaşlar. Bakalım belki de orada bunları bulabileceğiz ve Lana'yı kurtarabileceğiz. Gerçekten çok sıkıntı ya. Çok üzülüyorum. Her şeyin başlangıcına dönüyoruz burada da. Evet, yeni bir tırnakçı alıyorlar. Lana nereye gitti? Yere ojeler döküldü ve biz buradan ojelerin içine girerek evet bu gizli odayı bulmuştuk. Duvarlarda garip mesajlar var. Lana, Lana da burada. Neden kilitli? 1 numaralı Lana ve 2 numaralı Lana var farkındaysanız ama kafes boş. Aa, bak burada Nails yazıyor. Evet. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman ne? Slain. Gerçek kelime öldürüldü mü? Kim öldürüldü? Kim gidecek? Bu da ne? Evet, bir kavga olmuş gibi görünüyor. İnanamıyorum. Kim gerçek değil? Burada bir kod var. Orada ne yazıyor? Gerçekten. Aa, onun içine girebiliyor muymuşuz? Sizce gerçek teori ne? Bu arada bu videoyu yapan kişi de yorumlarda paylaşın demiş. Teorilere başlamadan önce Lana'nın duvardaki fotolarını daha önceki videolarda görmüşüzdür. Tırnak yaptırmaya gittiğimiz zaman. Orada boynunda bir şey varmış arkadaşlar. Neymiş bu? Ha, aslında fake Lana'nın bir fotoğrafı varmış duvarda. Biz bunu hiç fark etmemiştik. Nereden fark edeceğiz? Çünkü Lana'nın aslında boynu uzun değilmiş. Lana'nın boynu kısaymış. Doğru. Evet. Lana'nın boynu kısaysa buradaki uzun boyunlu kadın kim? İşte Lana'nın İkizi o zaman. Evet, bu sefer de Lina'nın geldiği olaya bakıyoruz. Tekrar oradan girip Lana'nın yerine gidiyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Lina'nın ve Lana'nın adı neredeyse aynı. Evet, doğru. Bir zamanlar Lina'nın olduğu bir hikaye vardı ve Lana'nın ikisi de iş için yarışıyordu. Ve Lana işi aldığından beri de Lina her zaman intikam almak istedi ve sanırım dün yaptı. Evet, sanırım Lana'yı tuzağa düşüren Lina diye bir varsayım var. Bakalım acaba kim? Gerçekten Lina Lana'yı tuzağa mı düşürdü iş alabilmek için? Bu varsayım da çok mantıklı geliyor bana ya. Evet, burada da aynı şekilde. Güzel bir video. Burada gidiyor, onu görüyor. Lana kayıp diyor. Gerçekten acaba Lana'nın kaybolmasının nedeni Lina mı? Evet, böyle bir şey var. Yeni bir güncelleme yapılmış 30 Ağustos'ta ve burada diyor ki evet, 30 Ağustos 2024'te artık Brett ve Dress to Impress olayı yaşanıyor. Sonunda tüm saçları renk tekerleğe eklendi. Yürüme hızı arttırıldı. Eşyalar kod envanterine taşıldı. Evet, animasyonlu sarı peri kanatlarına geçiş yapıldı. Lana ayrıldı mı diye bir olay yaşanıyor. İnanamıyorum. Ne alaka şimdi? Lana has left. Ya da öldürdünüz mü acaba? Şimdi masasında bir sürü kutu var. Bu gittiğinin işareti. Yeni bir tırnak teknisyeni arandığını belirten işaretler var. Tırnak teknisyeni aranıyor diye. Portresi gitmiş. Kelimenin tam anlamıyla orada değil arkadaşlar. Gerçekten uf, çok kötü. Böylelikle evet, onun bodrumuna gidiyoruz. Ve orada Lana'yı yine buluyoruz arkadaşlar. İki tane her zamanki gördüğümüz gibi evet kafes var, bir tanesi boş. Belki de buraya da Lina girecek. Olamaz mı? Bu günlüğünde ne yazıyor peki? Sevgili günlük, beni duyuyor musun? Önceki günlük girişleri aldatmacaydı. Lütfen bana güvenin. Önceki yazdığı günlük aslında gerçek değil miymiş? Buradan bunu mu çıkarabiliriz? Ney? Bu günlük ney? Burada da bir mesaj var. Gizli mesaj: yayını hedef alın ve maskeleri kaldır. Chelsea mi? Chelsea mi yazıyor orada? Evet, garip gerçekten. Evet, Lana hakkındaki gerçek diyoruz. Bir videomuzda da bu var. Neymiş Lana hakkındaki gerçek? Ya da evet. Abi bunlar nerede ya? Bak burada gizli bir portal var ya. Neresi orası? Bir saniye. The Fortress. Ay, bu gittiğimiz yer. Evet, Lana'nın hikayesi aslında çok çılgınca diyoruz ve ne yapacağız bilmiyoruz inanın. Bak burada bir Lana var. Oha, bu Lana değil mi? Lana şeklinde girmiş biri mi yoksa?
Tamam. Evet, şu olay zaten çok garip. Mesela bak buradaki Lana'nın ne işi var? Lana'nın burada ne işi var abi? Veya diğer taraflar, bak burada Lana koşuşturuyor. Aslında bizi bir şey mi demeye çalışıyor? Bu hayalet mi? Bakın. Nereye gidiyor bu? Burada kalıyor. Ne yaşanıyor ya? Evet, bu da farklı bir Lana teorisi arkadaşlar. Eskiden Lana kanserdi diyor ve insanları bu konularda kandırıyor ve onları kendi etrafına çekmeye çalışıyor. Tıbbi faturaları vardı ve ailesini borç içinde bıraktı sanırım. O kötü biri. Başka teoriler var mı diyor. Şimdi biz abi hangisine inanacağız, hangisine inanmayacağız? Lana gerçekten suçlu biri mi yoksa suçsuz mu? Bir zamanlar Lana adında bir kız vardı. Nail Lady olarak biliniyordu. Kimse onun adını gerçekten bilmiyordu ve kimse onu gerçekten umursamıyordu. Doğru. Bir güne kadar yeterince yaşadı. Burada olmaktan nasıl nefret ettiğini günlüğüne yaz ve kimse onu ve hedef listesini ve tırnak salonunu nasıl ateşe vermeyi planladığını umursamıyor. Ve yaptı. Nasıl yaptı? Çok fazla zarar vermemiş olsa da onun için üzülmelisin. Sonunda kendi salonunu yaptı. Doğru, Lana'nın salonu yeni gelmişti. Evet, yazıyordu. Ve ardından hedef listesinde olanlar. Bakın arkada kayıp olan kişiler var. Bu kayıp olan kişiler kim? Lana'ya ne olacak? Bu gerçek Lana mı? Sizce ne? Evet, bu gizli bodrum ne hakkında? Bugün bir günün mesela Lana Rora derin bir dalış yapacağız diyor. Kötü şöhretli tırnak teknisyenimiz Lana da öyle ve bunun gerçek Lana bile olmaması dışında bu bir görsel ikizdi ve görsel ikiz bile buradan bile dışarı çıkıyor. Bakın burada fark ediliyor. Herkes Lana'nın gittiğini ve evet etrafın kutularla dolu olduğunu fark etmişti. Ve daha yakından bakarsanız eğer Lana'nın her resminin gittiğini görebilirsiniz diyor. Buluşma odası da öyle. Bak artık oraya girilmiyor. Evet. Hatta lobideki gizli odanın da kapatıldığını görebilirsiniz. Bu da bir soruyu akla getiriyor. Neden? Dökülen oje ve ayak izleriyle rafa yürürseniz bunun aslında gizli bir bodruma gittiğini göreceksiniz. Yakında bu bodrumun Lana'nın arkasındaki gerçeğin sadece bir başlangıcı olduğunu anlayacağız. İlk fark ettiğim şey içinde gerçek Lana olan bu iki kafes ama ağlıyor. Kafeslerin üstüne bakarsanız Lana 1 ve Lana 2 yazıldığını görebilirsiniz. İkinci Lana'nın kafesi boş. Etrafta cam parçaları var. Yani patladı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bu teorileri kullanarak bir yol bulmaya çalışacağız. Yine o gizli portala girmeye çalışacağım. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Belki de daha fazla güncelleme gelmiştir ve Lana belki de artık yoktur. Sizce hangi teori doğru? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.